Hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Beni özlediniz mi, doğru söyleyin. Bak, ben sizi çok özledim. Vallahi sizden ayrılamıyorum. O güzel yorumlarınızı okudukça, sohbet ettikçe vallahi huzur buluyorum arkadaşlar. Hemen videoya girmişken aşağıya güzel bir yorum bırakın, değil mi bebeklerim? Babayı seviyor muymuş benim ağaçlarım? Bugün sizlere güzel haberlerim var. Evlatlarımız geliyor. Yarın yola çıkıyorlar. Az sonra telefonda Gökhan'ı arayacağım, göreceksiniz. Evlatların son durumlarına bakacağız. Ne durumdalar, nasıllar? Hem onları sizlere bir göstereyim. Çok merak ediyorsunuz çünkü. Ben de evlatlarımı çok özledim. Allah'a şükür getirme işini hallettik arkadaşlar. Yarın öğlen nasipse yola çıkacaklar. Değil mi bebeğim? Kankiler geliyor ya şimdi. Carlos geliyor ya. Gelince kavga etmiyorsunuz, tamam mı? <laughs> Gelişler. Nasıl seviyor babayı? Nasıl seviyor? Huzurum. Marla gel kız buraya. Gel kız buraya. Şimdi evin içinde birkaç değişiklik yaptım. Of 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 of, gözüm çok kötü. Ya gözüme eliniz... Of Hades'im ya. Of oğlum, bokunu çıkarıyorsun bazı şeylerin ya. Gözümü açamıyorum ya. Ya bu çocuk var ya, bu çocuk böyle bazı şeylerin bokunu çıkarması yok mu? Gözüm yarıldı galiba. Çok kötü arkadaşlar. Ne var şurada? Şurada ne var? Abi gözüm çok fena şu an. Sol gözüm görmüyor. Ya arkadaş kanıyor bak. Ya oğlum ya. Allah için gözünü seveyim senin ya. Ya seviyorum seni de. Sevginin bokunu çıkarma daha evladım. Bokunu çıkarma daha evladım ya. Vallahi gözüm az daha kör oluyordu. Vallahi sol gözüm şu an yarım görüyor. Vallahi billahi yarım görüyor arkadaşlar. Ulan Hades, ulan Hades. Neyse gelin şimdi size şu evdeki bir değişiklikleri göstereyim. Ne yapayım, ne ediyorum onları sizlere bir anlatayım arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonra da bir Gökhan'ı arayalım bakalım evlatlar ne durumda. Bugün sabahtan beri çarşıdaydım bu arada. Su işini halletmeye çalıştım. Ya çok kişiyle görüştüm arkadaşlar. Kaç tane dükkanla görüştüm. O ilerideki su deposundan bağlayacağız. Serçe parmak kadar gelse de geceden orada bir tonluk bizim tankımız var ya. Onu dolduracağız. İdare edeceğiz. Şu anda daha havalar soğuk zaten. Daha çok sıcaklara gelmediğimiz için acil bir su ihtiyacımız yok. Yazın bize çok lazım olacak. Yaza kadar da o diğer su işini halledeceğiz. Yer altına çekeceğiz dedim ya. Ya bazılarınız yazmış öyle yap, böyle yap, şöyle yap da. Güzel arkadaşlar bak videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun içinde anlatıyorum, yorumlara yazıyorsunuz gene. Ya yapmayın şunu arkadaşlar. Şu videoları sonuna kadar izleyin. Gözünüzü seveyim. Şimdi gelin şöyle evin içine doğru bir gidelim. Millet de diyecek evin içini şato yaptım falan sanacak herhalde. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bugün bir yangın söndürme tüpü beni perişan etti. Lan dedim bir sıkayım dedim, bunu deneyeyim dedim. Hayatımda hiç sıkmamıştım arkadaşlar. Ulan bir sıktığım bak şimdi bak.
Bak. Gördünüz mü? Bak toz bırakıyor. Lan bunu evin içinde bir sıktım ya. Evin içi perişan. Temizliyorum, temizliyorum, olmuyor. Temizliyorum, temizliyorum, olmuyor. Geçmiyor. Kafayı yedim arkadaşlar. 2 saat uğraştım yerleri temizlemeye. Şimdi buraya da yeşil çim halılar serdim. Bunlar kafeste vardı ya orada. Bir temizledim işlerini. Hades bak işersin. Çık oradan. Hadi gençler çıkın dışarı. Çıkın gençler. Haydi. Şimdi buraya bir koltuk takımı alacağım arkadaşlar bugün. Hatta sizlere de şşt, gel buraya Hades. Çıkar mısın? Çık. Çık oraya işeyeceksin sen. Çık. Geç hadi bakayım çık. İstiyorsanız dışarıda sizlere yaptıklarımı vlog olarak çekeceğim. Onları söyleyin arkadaşlar. Şimdi bizim evin eşyalarını getiremeyeceğiz biliyorsunuz. Sizlere söylemiştim. Nakliye işi 35 bin lirayı buluyor diye. Ben de dedim ki yeşil çim olsun zaten. Çok kirlenecek halı sermeyelim. En azından bunun temizliği kolay. Bir tane dedim koltuk takımı alayım. Bir tane koltuk takımı buldum. Onu getireceğim buraya koyacağım. Evin işini ufaktan bir tasarlamaya, halletmeye başlayacağız. Dışarıda alışveriş yaparken video çekeyim mi sizlere? İstiyorsanız şşt, gelin buraya. Haydi gelin. Çok korkuyorum bunlar içeri işeyecek diye de. Marla yapmaz, Hades'ten korkuyorum. Dışarıda video çekeceğim arkadaşlar. Evin içinde de düzenlemeye, tasarlamaya başlayacağım. Bir dedim koltuk takımı alayım, eşyaları getiremiyoruz zaten. En azından yatmaya matmaya bir yer olsun. Ufak bir masa, sandalye bir şeyler. Onları ayarlayacağım. Şimdi gelin bir şu bizim Gökhan'ı bir arayalım arkadaşlar. Bakalım evlatlar ne durumda? Sıkıntıları var mı yok mu? Yarın yola çıkacaklar. Çok mutluyum. Çocuklarımı çok özledim. Sizler de özlediniz biliyorum. En çok hangi evladı özlediniz? Yorumlara yazın. Benim burada en çok merak ettiğim arkadaşlar Süslü. Süslü bakalım ne yapacak. Gelin şimdi Gökhan'ımı bir arayayım. Şöyle. Dur. He. Nasıl göstereceğim ben size bunu? Dur şu an beni görüyoruz. He. Bekleyin. Aç bakayım. Gökhan. Kardeşim selamun aleyküm.
Efendim abi. Aleykümselam abi.
Videodayım videoda. Şu evlatları bize bir göster. Çok özledik evlatları güzel kardeşim ya.
Göstereyim abi. İlk baş Jegi'den başlayayım. Jegi gel.
Jackie! Dur bakayım beni duyunca ne yapacaklar. Jackie! Jackie!
Şervar burada.
Keho! Keho sesimi aç duysun bir kez sesimi. Sesimi aç.
Duyuyorlar abi.
Keho! Kızım! Babayı özlediniz mi babayı? Keho! Yok lan duymuyor lan herhalde. Diğerlerini göster bakayım. Keho uyuyor, uykuya dalmış. Diğerlerini göster. Jackie! Hele Jackie'mi burada da çok merak ediyorum. Bizim kız fare gibi olduğu için bir oraya bir... Şşt, gel buraya gel. Gel. Gel buraya. Traktör geçti. Jackie! Neredeymiş benim aşkım? Babayı özlemişler mi babayı? Babayı özlemişler mi? Mia! Mia kızım sana yeni bir bahçe tuttuk.
Milletin üstüne zıplıyor abi Jegi.
Jackie'm gene yaramazlık yapıyor.
Gel Jegi gel.
Şu Mia'yı göster Mia'yı.
Jegi gel gel.
Mia'yı göster. Jackie söz dinlemeyecek.
<laughs> Lan Cengiz, çocukları ısırma lan.
Yaramazlık yapmış. Ceki gel lan buraya. Gel lan buraya.
Çocukları ısırma çakal seni. Mia'yı göster, Mia'yı, Mia'yı. Duyuyor musun?
Mia.
Mia'm.
Mia.
Mia baba sana büyük bir bahçe getirdi kızım. Artık burada böyle rahat bir şekilde gezip tozabileceksin aşkım abi burada. Gör buraları. Tamam Mia'm? Aferin benim Mia'ma. Diğerlerine bakalım.
Abi gece burada.
Gece!
Gece.
Neredeymiş benim kızım? Kapılardan, pencerelerden atlayacak mı gene burada? Kaçacak mı her yerden benim aşkım? Tam ona göre bir bahçemi buldu babası. Hey gecem. Gece! Babayı özlediniz mi babayı? Oğlum beni duymuyorlar herhalde. Bak sinir oluyorum şimdi Gökhan.
Abi telefonun sesi bu kadar çıkıyor. Duyuyor seni.
Beni duymuyor, tepki vermiyor ya. Şila'yı göster, Şila'yı o zaman. Aa.
Şila.
Şila aa burada. Burada milleti ısıramayacaksın artık kızım, haberin olsun Şila. Artık ısıramayacaksın Şila. Ama burada rahat rahat gezeceğim. Baba salacak seni dışarıya. Koş istediğin kadar kızım. Çakallarla kavga et, tamam mı artık? Bak hala kime saldırsam diye düşünüyor. Hala. Çişli.
Çeşmi.
Çişli babasının kızı neredeymiş babasının aşkı? Çişli'me kurban olurum ben. Baba nasıl özledi o kızı? Baba o patileri yiyecek. Baba o kulakları yiyecek aşkım. Baba çok özledi seni. Çişli. Oy güzel kızım orada şimdi. Burası en çok sizin işine yarayacak arkadaşlar. Her yerde koşup edecek. Yorulmadan. Çişli. O yiyecek baba o kulakları. Hades'i mi göster? Hades benim yanımda ya oğlum. İzabel'i göster. İzabel kafam gitti. Ha Reyna'm.
Gel.
Reyna. Kızcı. Ne yapıyorsun bebeğim? Evlatlar da sık.
Abi telefonun sesini duyuyor ya, şaşırıyor Reyna.
Reyna. Babayı özledin mi Reyna? Aa avlıyor lan. Reyna. Aha git bakayım.
İzoş gel. İzoş gel.
İzoş.
Gel İzoş gel.
Neredeymiş benim İzabel'im? O minik kızım onun dudaklarını yiyecek baba. O minik dudaklarını yiyecek onun babası. İzabel'ime bir bakayım İzabel'im. İzoş. İzoş. Özledin mi babayı kızım? Baba sizi çok özledi ya. O benim kızımın ayağı incinmiş, o ayaklarını öpecek ya babası. Benim kızım iyileşecek ya. Benim huzurum yok. Kurban olurum ben ona. Kurban. Canlarım benim. Şöyle etrafı bir göster bakayım genel olarak Gökhan.
Vallahi abi etrafın durumu aynı.
Ulan özledim evi ya. Var mı bir sıkıntı abicim?
Bahçenin. Yok abi bir sıkıntı, Allah'a şükür.
Arkadaşlar şimdi o evi topluyor Gökhan. Oraları ayarlıyor. Yarın köpekleri öğlen veya akşama doğru nasipse bindireceğiz. Yola çıkacaklar. Şitir. O şitirin önündeki tahta yuvanın önüne it Gökhan.
Yuvanın önüne koyuyorum ya.
Çıtır kalk.
Çıtırım. Benim çıtırım nerede benim aşkım? Baba kurban olur ona. Gene şımarıyor muymuş huzurum? He. O tahta öyle kalsın. Çıtır. Çıtır. Ulan hiç beni sallamıyorlar. Vefasızlar. Ama duymuyorlar ya. Gerçekte olsa şimdi oraya gelsem var ya. Kafayı yerler kafayı. Alaya git. Ala kızı göster bakayım.
Ala.
Ala kız.
Ala ne yapsın? Ala günlük zincir kırıyor maşallah.
Gene mi kırdı?
Gene kırdı bugün. Gene kaçık abi.
Arkadaşlar alayı da zapt edemiyoruz. Çok güçlü bir kız oldu. Zincir kırıp duruyor. Bir iki oldu ya. Benim kızım sıkıntıdan babası yok diye üzülüyor babayı göremeyince. Babasını aramaya gidiyor. Kızım burada rahat rahat gezeceksiniz tamam mı aşkım? Burada huzurlu olacaksınız bebeklerim. Şu kızımın fiziğine bak sen. Anadolu'nun öz evladı. Carlos'umu göster bakayım.
Carlos baba.
<laughs> Carlos senin tipini yiyeceğim. Neredeymiş o gözler? Hani babaya bir pati ver. Babaya bir pati ver, baba yesin seni. Baba yesin seni Carlos'um. Huzurlarım benim, nasıl özledim ya.
Abi sesini buradan duyuyor ya. Sağa sola bakıyor nerede ola diye.
Carlos babayı mı arıyormuş benim aşkım? Carlos'un babasını mı arıyormuş? O duruşunu yerim senin, o gözlerini yerim senin. Aslan oğlum benim. Anadolu'nun öz evladı. Kurban oldum. Gençler Sofi'mi göster, Sofi'mi. Sofi nerede mi Sofi?
Şafi.
Aferin benim Sofi'me.
Şafi gel Şafi.
Sofi neredesin kız?
Şafi. Gel. Ne yapıyorsun?
Benim kızım gene uyuyor mu?
Yatıyor mu?
Benim kızımın orada canımı sıkılıyor, uyuyor mu? Buraya gelince mutlu mu olacak benim aşkım? Aha gene şımardı. <laughs> Aha gene şımardı.
Vallahi şımardı, beni ağaca toslattı.
Sofi. Baba nasıl özledi sizi? Gelsin baba, mıncıracak onları. Babası çok seviyor aşklarımı. Kurban olurum ben onlara. He kızım.
Bak bak.
Burada rahat rahat gezeceksin burada. Bak ayağına nasıl vuruyor. Bak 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 bak. Safi ilgi istiyor bebeğim.
Heh.
İlgimi istiyormuş benim huzurum.
Şafi.
Aman dur, telefon düştü.
He. He.
Mazlumumu göster. Hava nasıl ha orada bu arada Gökhan?
Abi rüzgar esiyor bugün ya.
Lan burada donduk be kardeşim. Burası çok soğuk ya.
Bugün dün yağış durdu, bugün de rüzgar esiyor. Mazlu.
Mazlum! Neredesin lan çakal oğlum benim? Benim oğlum adam mı olmuş? Benim oğlum iyileşmiş mi? Kurban olurum oğlum benim minik gözlerine.
Abi tüylerini döküyor ya.
He.
Geçen Ahmet'le tuttuk, tarağı aldık elimize.
Tımarladınız mı?
Tüylerini şey yapıyorum, tarağa saldırıyor.
Tarar mısın? <laughs> Ulan mazlum onun tüyleri dökülüyor ya, herhalde o kaşınıyor, bir de daha vücudundaki enfeksiyon tam iyileşmemiş ya.
Tarağa saldırıyor.
Ondan benim mazlumum güzel miymiş oğlum? Kurban olurum gözlerine. Şöyle bahçeyi de bir göster bakayım bize genel. Özledik kaç gündür arkadaşlar, bahçeyi göremiyoruz.
Vallahi
Evlatlarımızı çok özledik. Herkes merak ediyor. Ay, hiçbir yerde sıkıntı yok.
bahçe bu durumda abi.
Bak bak sana kimi göstereceğim, iyi bak abi. Hop.
Anadolu'nun öz evladı. Aslan ayım benim, kurban olurum ona. Ayı buralar tam senlik oğlum. Carlos'la ikiniz burada takılın, buz gibi buralar. Burada rahat edersiniz, sıkıntı yok. Aferin benim aslanlarıma. Kurban olurum ben ha. Uykusu var, uykusu, rahatsız etme aslanıma. Öne doğru git bakayım öne. Ya şey düşündüm Gökhan, bu kamelyayı nereye götüreceğiz, nasıl götüreceğiz?
Vallahi onu ben de düşünüyorum ya. Kamelyayı. Ben kıyafetleri falan her şeyi topladım zaten, mutfağın şeyini. Hepsini topladım abi.
Her şeyi ayarladın, kutuladın.
Hallettim. Kutuladım mutfağın malzemesini. Ardından senin kıyafetler vardı, kutuladım.
Köpeklerin eşyalarını bak. Köpeklerin tasmaları, zincirleri var ya abicim. Onları bir çuvala bas.
O balkonda arabadan kalma bir tane şey vardı. Belli ki tasma vardı. Dışarıda çuvalda. Onları filan aldım, ayırdım.
Tamam bak. Tamam işte beni dinle, beni dinliyor musun? Köpeklerin tasmalarını, zincirlerini ayarla. Onları yarın petnakil arabası geldiği zaman ona koy. Onlar direkt buraya gelsin, tamam mı? Bana lazım olacak şeyler.
Tamam.
Onları unutma.
Zincirler.
Zincirleri, tasmalarını bir çuvala bas, arabaya koy.
Köpekleri abi arabaya bindiririm ben. Ardından yerlerindeki zincirleri sökerim.
Tamam.
Çuvala koyarım tasmalarla birlikte. Onu da petnakile veririm.
Tamam. Şöyle bir etrafı genel göster. Keo'm uyuyası var Keo'mun. Bakayım şöyle etrafa. Evi çok özledim vallahi. Ah maşallah maşallah. Gitti güzelim yerimize. Ne yapalım, hayırlısı böyleymiş arkadaşlar. İyi Gökhan'ım, seviyorum seni kardeşim. Allah'a emanet ol. Gelişmelerden bana haber verirsin, tamam.
Tamam abi.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar, dur beni bir görün. Vallahi çocuklarımı çok özledim. İnşallah yarın buraya binecekler, gelecekler. Onlara kavuşmak istiyorum kaç gündür. Öyle bir boşluktayım, öyle bir sıkıntıdayım ki. Lan bahçede hiç ses yok, köpek avlaması yok, bir uğraş yok. Size yemin ediyorum bunaldım. Eziyet çekmeyi özler mi bir insan ya? Yorulmayı özler mi bir insan ya? Özledim vallahi, hiç köpeklerin çıtı sesi hiçbir şey yok ya. Acayip şey yani. Çok sessiz burası. Allah'ın izniyle evlatlarımız yarın binecekler. Şu anda köpeklerimizin durumları hepsi iyi arkadaşlar. Gökhan'ımız da orada hazırlıkları yapıyor, eşyaları topluyor. Evin eşyalarını bir depoya yığacağız. O köpeklerin malzemelerini ayarlayacak, telleri, direkleri toplanacak. Ondan sonra yanıma gelecek. Allah nasip ederse evlatlarımızla yakında kavuşacağız. Geldikleri zaman da sizlere bir video çekerim istiyorsanız. Gösteririm. Zaten onlar geldiği zaman hepsinin bir yerleştirmesini yapmam lazım. Onlar gelmeden de kimi hangi kafese koyacağım onu planlayacağım.
Şu dediğim gibi şu taraf vardı ya, şimdi şu kafesler hepsi sığmıyor. Şu yan tarafı diğer tarafı ayarlamam lazım. Şurada da bir tane büyük kafesimiz var zaten biliyorsunuz, buraya da koyacağım. Diğer tarafta tavuk kümesinin olduğu yer var. Hepsini bir yere sığdıracağım. Ondan sonrası Allah kerim arkadaşlar. Alışverişe giderken de video çekmemi istiyorsanız onu da yorumlara söyleyin. Birazdan çıkacağım zaten herhalde. Giderim şu koltuğu bir alırım. Bugün getirteyim koltuğu. Burada çünkü ister istemez köpekler yanımda olduğu için arabada yatmak durumunda kalıyorum. Gece çok soğuk donuyorum arkadaşlar. Evin içinde bir ayar edeceğim. Belki ufaktan bir soba da alırım. Bilmiyorum vallahi. Neyse. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki her attığım videodan haberiniz olsun arkadaşlar. Haydi hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.